İstersen böyle götür tencere.
Anne ben nasıl yiyeyim hepsini? Aa, ben koysam
Sen şimdi şey yaparsın.
ne yaparım? Bozarım.
Ay boz, canın sağ olsun. Ah, ben de bozuyorum bak.
E bırak işte bana.
Niye?
E bozdun.
Bozdum evet. İşte öyle oluyor.
Bırak.
Niye bırakayım?
Bırak. Suyundan da koyacağım ben.
Ben de koyacağım.
Hep damlattım.
Nereye? Hiç mi? <laughs> Sen seni.
Vallahi. Neyini seçiyorsun? Anne Allah aşkına.
Şu küçüğünü.
Ay çok o. Çok o. Tamam bitti.
Şu kadar işte.
Tamam bırak.
Tamam işte.
Aa yeter anne.
Yeter dedin.
Tamam tamam koyma da.
Aa, koymuyorum.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. İyi anacığım. Hadi Allah'a emanet.
Dur 5 dakika.
Durdum. Hep 5 dakika 5 dakika.
Allah Allah. Evine o saat daha gündüz uyudun mu? Gece uyumazsın.
Anne şey işte.
Üzümünü unutma.
Aa gelirim giderken erken saat olmazsa.
Nasıl?
Hani erken çıkmazsam.
Sen erken duramazsın.
Dur bakacağım.
Hemen çıkıyorsun. Aydın 7'de biliyorum ben seni.
İyi, var mı bir isteğin anneciğim?
Biraz üzümün hiçbir değil.
Afiyet olsun.
İmrendim Aydın küçük diye. Bir de bu çok tatlı. O aldığın